Değerli izleyicilerimiz, Hıdırellez konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, Hazreti İlyas, Salih Kul meseleni irdeledik.
Evet.
Şimdi biraz tekrar realiteye dönelim. Geleneksel boyutuna Hıdırellez kutlamalarının Bahar Bayramı olarak sıklıkla zikredildiği, gerçekten baharın başlangıcı 5-6 Mayıs. Ne tür uygulamalar, ne tür kutlamalardan söz edebiliriz Hıdırellez çerçevesinde?
Ya tabii birçok kutlama yapılıyor. Yani mesela Hıdırellez günü gecesi ki işte akşam dediğim gibi 5 Mayıs akşam başlıyor bu festivaller. Son derece tabii artık bereket, bolluk dönemi olarak düşünüldüğü için o gece mesela insanlar bir sürü şey yapıyorlar. Diyelim işte mesela evlerinin özellikle kilerlerinin köylerde işte kapkacaklarının mesela diyelim tahıl işte kazanlarının yahut da tahıl çuvallarının ağızlarını mesela açık bırakıyorlar. Hani çünkü Hızır geçerken ağzı açık olan her şeye bolluk bereket saçacak diye. Kapılar kapatılmıyor. Mesela ev süpürülmüyor, çok ilginç bazı yörelerde. Hani evin bereketi kaçar diye düşünüyorlar o gece. Yine mesela işte o gece diyelim işte insanlar gelinlik kızları varsa, gelin olacak kızları varsa talihi kapanmasın diye mesela ona iş yaptırmıyorlar bir şekilde. Yine akşamdan dileklerini tutuyorlar ki bu dilekler de ilginçtir. Mesela özellikle işte eğer evlenecekse diyelim bir yani evlenmek istiyorsa bir kız ya da bir erkek işte evlilikle ilgili dilek tutuyor. Bir şahıs işte evim olsun diyorsa evle ilgili, arabam olsun diyorsa arabasıyla ilgili. Yani her ne şey istiyorsa onunla ilgili bir dilek tutuyor ve onunla ilgili bir takım şeyleri hani yaptıkları, diyelim ki mesela çocuk mu istiyor, çocuğu olmayan bir aile bir çocuk böyle maketi yapıyor, küçük böyle bezden bir şey yapıyor, götürüyor onu bir gül dalına, bir gül fidesi varsa onun dalına, yok gül eğer yoksa herhangi bir yeşil ağacın dalına onu mesela asıyor. İşte ev maketleri asıyor. Dilek ne diyelim iplikleri, çaputları bağlıyor sağa sola. Özellikle yol kenarlarında olan tabi gül ağaçlarının yahut da yeşil ağaçların fidelerine, dallarına bunlar takılıyor.
Bazı mesela yerlerde işte diyelim zengin olmak istiyorsa işte yine bir ağacın dibini hafiften kazıyor, oraya işte şey bırakıyor. Mesela altın, para bir şeyler bırakıyorlar. Mesela bazı yerlerde çok daha ilginç şey var. Evlilik çağına gelen genç kızlar akşamdan toplanıyorlar. Gidiyorlar işte bir yerde. Bir gül yine fidesinin ya da ağacının altında. O akşam bir şey yapıyorlar. Bir şenlik yapıyorlar ve şenlik esnasında her biri kendisinden bir ziynet eşyasını, işte bileziktir, yüzüktür, bir paradır, değerli bir şeydir. Bir yere kazıyorlar, bir çukurun içerisine koyuyorlar. Ve o geceyi o şekilde geçiriyorlar. Ertesi sabah erkenden, gün doğar doğmaz herkes çok erken kalkıyor. İşte ve dışarıya çıkıyorlar. Çünkü o gün artık bereket, bolluk anlamına geliyor. Dışarıya çıkıyorlar ve o dilek tuttukları yerlere kadar gidiyorlar. İşte mesela kendi ziynet eşyalarını falan genç kızlar gömdülerse tekrar onu tek tek çıkartıp işte her biri alıyor ve bu esnada da tabii bir sürü dua da falan bulunuyorlar. Şimdi bütün bunlarla tabii talihlerin açıldığını, isteklerinin bir şekilde karşılanacağını, dualarına karşılık göreceklerini düşünüyorlar. Dahası yani o gün işte saf olanların, kalbi temiz olanların Hızır'la karşılaşacağını da varsayıyorlar. Yani ama işte kalbin kötüyse, kalbin saf değilse, günahkarsan karşılaşmazsın diyorlar. İlginç olan bir diğer şey de şu, bu inançları sorgulamamak gerekiyor Hızır'la karşılaşabilmek için. Bizim gibi eğer bunları sorguluyorsan Hızır'la diyorlar karşılaşma mümkün değil. Yani dolayısıyla şimdi bizim yani Hızır'la karşılaşma şansımız %0. Bu geleneğe göre çünkü <laughs> bir şekilde bu programda değil mi, bu işte Hıdırellez inancını bir şekilde tartışıyoruz, sorguluyoruz, konuşuyoruz. Böyle bir şey de var. Yani halkın gerçekten bu şey de çok ilginç. Mesela halk bir kanaat geliştiriyor, bir gelenek geliştiriyor. O geleneğin sorgulanmasını bile önlemeye çalışıyor. Diyor ki sorgularsan bundan yararlanamazsın. İşte sorgularsan dileklerin olmaz falan.
Layık değil misin demek yani.
Evet, yani dolayısıyla sorgulamadan kabul edeceksin gibi böyle bir şey oluşturuyorlar.
Hak etmemişsin.
Tabii ayrıca yine o gece ve gündüz başka bir takım adetler de yapılıyor. Mesela ne bileyim yani işte diyelim evden veya kişilerden işte hane halkından belaların defedilmesi için mesela kişi başına 7'şer tane nohut ya da ne bileyim herhangi bir tahıl mesela şeye ekiliyor, işte toprağa ekiliyor. Güya işte bunlar filizlendiği zaman işte kişilerden belalar uzaklaşacak diye mesela düşünüyorlar. Ateş mesela yakılıyor, ateşin üzerinden atlanıyor ki ateşin üzerinden atlamak özellikle günahların veya kötü talihin atılması, yeni bir hani talihe girilmesi, yani yeni talihlerin oluşması.
Veya bir şekilde günahlarından arınarak saflığa geçilmesi yönündeki bir mesela düşünceyi yansıtıyor. Ateşle ilgili şeyler var. Suyla ilgili bir takım yine törenler yoğun şekilde mesela bu yine gelenekte yapılıyor. Hatta çok daha ilginç şeyler de var. Mesela akşamdan örneğin yani bir gün öncesinin akşamından iki tane mesela yeşil soğana, aynı boyda olan tarladaki iki yeşil soğana bir siyah bir beyaz iplik bağlıyorlar, tamam mı? Ertesi gün işte bir gün sonrası gidip bakıyorlar. Bunlardan hangisi daha uzamışsa, tabi siyah iplik kötü talihi, beyaz iplik açık talihi ifade ediyor. Ona göre mesela bir çıkarımda falan bulunuyorlar. Tabi bütün bunlar aslında eski bizim eski Türk dini dediğimiz bu şaman geleneğinin, o şaman kültürünün birer parçası olan, uzantısı olan şeyler. Yani şaman geleneğinde de bunların çok böyle buna paralel olan çok örneklerini görmek mümkün. Tabii bütün bu adetlerde dikkat çeken şey şu. Aslında tabii bu gelenekler sanki İslam kültürünün bir parçasıymış gibi yapılıyor Anadolu'da. Ama o yapılan şeylerin işte şaman, yani eski Türk dininde, eski mesela bu Mezopotamya dinlerinin geleneklerinde veya yer yer işte mesela Anadolu'daki İslam dışı diğer dinlerin, işte Hristiyanlıkta dahil, bunların folklorlarında, bunların geleneklerinde karşılıkları da var. Bu yönüyle ilginç olan şey bu Hıdrellez'le ilgili kutlamalar bir bakıma dinler üstü aslında insanları gelenekte buluşturan, bir araya getiren bir folklor görüntüsüne kavuşuyor. Yani öyle bir mesela bir folklor ki bu, birçok dinden böyle ögeleri alıp bir araya getiriyor, sentezliyor ve dinler üstü bir kimlik kazandırıyor bunlara. Böyle bir şey. Tabii yani bu yapılan bütün bu şeyler hani İslami bir mesela perspektiften baktığınız zaman tamamıyla bidat olan, batıl inanış olan ve İslam'da kesinlikle yeri olmayan, hatta bu tarz davranışlar Allah'ın mutlak uluhiyetini ve rububiyetini, yani Allah'ın mutlak hani egemenliğini, Allah'ın mutlak sahip olmasını, insanlar için bir hüccet olmasını, temel bir referans olmasını aradan çıkardığı için Allah'a ortak koşma, Allah'a denk düşme, dolayısıyla da şirk diyebileceğimiz davranışlar içeren bir takım gelenekler ve inanışlar olarak da değerlendirilebilir.
Hocam sözünü ettiğiniz Hıdrellez'e dair kutlamaların daha çok kırsal kesime ait olduğu görülüyor.
Evet.
İşte bağlar, bahçeler, meyve ağaçları, çeşitli çiçeklerden falan bahsettiniz. Şehirleşme düzeyi arttıkça bu uygulamalar azalmasını mı bekleyelim hocam? Yoksa işin mantığını daha iyi kavrama yönünde bir fırsat sunabilir mi bize?
Bence şehirleşmeyle birlikte işin mantığını dahi kavrama yönünden bir fırsat sunmuyor. Çünkü şehirleşen insan bir şekilde bu geleneklerin yerine başka bir takım şeylerle kendi zihnini inşa etmeye çalışıyor. Çünkü şehirleşmeyle birlikte hani kırsal alanda yoğun olarak yapılan ya da en azından karşılanan bu geleneklerin yerini şehirleşmeyle birlikte daha seküler toplumlar, yani sosyal hayatta, bireysel hayatta bu tarz inanışların genel anlamda dinin ama özel anlamda bu tarz inanışların daha az yer bulduğu, insanın biraz daha böyle kendisini işte ne diyelim materyalist bir, yani sadece maddeyle çevrili olan bir dünyaya kaptırdığı bir yaşam tarzı karşımıza çıkıyor ki, yani burada insanlar ya bu işte kırsal alanda yapılan şey İslami mi değil mi? Şu şehirde bunu sorgulayın. Böyle bir dertleri yok yani. Ama sadece yaşamında buna yer vermiyor. Ama yaşamına başka bir takım kutsallar giriyor. Başka bir takım değerler giriyor. Yani yapılan şey bu. Şimdi tabii kırsal alanda, yani Hıdırellez de dahil mesela bu tarz festivallerin şöyle bir sosyal fonksiyonu da var. Yani bunu da bence hani atlamamak gerekiyor. Bu fonksiyonlar aslında bu folklorik kutlamalar, festivaller bir yerde toplumu sosyal bir birliktelik halinde birbirine buluşturan, kaynaştıran sosyal bir rol de üstleniyor. Şöyle ki mesela örneğin Anadolu'nun birçok bölgesinde, özellikle İç Anadolu bölgesinde mesela 6 Mayıs'ta insanlar pikniğe çıkarlar. İşte Hıdırellez şenlikleri mesela yaparlar. Ki Anadolu'da bazı belediyeler bunu yapıyor zaten. Hıdırellez şenlikleri düzenliyorlar hala. Ve bu şenlikler bütün diyelim işte mesela halkı ya da önemli ölçüde halkı bir araya toplayan şenliklerdir. Örneğin mesela o şenliklerde işte gençler, genç kızlar, genç erkekler birbirlerini görür, tanırlar. Dolayısıyla hani birbirlerinin beğenme ve eş seçme konusunda bunu bir fırsata çevirirler. Mesela en basitinden. Veya insanlar bir araya gelir, işte toplu yemekler pişirilir çünkü kurbanlar kesilir Hıdırellez'de ve o kesilen kurbanlar Hıdırellez günü yenilir mesela toplu olarak. Dolayısıyla bir sosyal kaynaşma, bir dayanışma olgusu da yani üretiyor. Hani halk sadece o batıl inanışlar boyutuyla buna bakmıyor. Bunu bir sosyal bir etkinlik olarak da çoğu zaman görüyor. Mesela bu Ankara yöresinde, işte Ankara, Kırşehir o yörelerde örneğin nişanlı olan çiftler Hıdırellez günü öncesi mesela bir işte Hıdırellez koçu örneğin kız tarafına erkek tarafı hediye eder. İşte bir koçu süslerler falan. O Hıdırellez işte şeyidir, kurbanıdır. Erkek tarafı işte kız tarafına görmeye gider bu şekilde. O kız tarafı da o hayvanı kurban ederek Hıdırellez günü ve büyük bir ziyafet hazırlayarak işte konuyu, komşuyu, erkek tarafını her tarafımıza çağırıp örneğin bir şenlik havası içerisinde mesela coşkuyla bir kutlama mesela yaparlar. Şimdi bu aynı zamanda sosyal bağları da bir yönden hani sosyolojik anlamda baktığımızda güçlendiren, yani bir toplumu hani bir birliktelik duygusu içerisinde bir araya getiren bir fonksiyon da taşır.
Tabii bu tarz bir hani sosyal fonksiyonu da var. Şehirleşmeye geldiğimiz zaman insanlar daha bireyselleşiyor. Daha bencilleşiyor. Yani toplum olmaktan uzaklaşıyoruz. Özellikle sosyal sorumluluk, sosyal dayanışma duygularından daha fazla böyle soyutlanıyoruz. Daha fazla kendimize, kendi sadece şahsi bir takım işte ihtiyaçlarımıza veya kendi şahsi beklentilerimize yoğunlaşan bireylere dönüşüyoruz. Hayat bir şekilde bizi bireyselleştiriyor. Yani böyle bir özelliği de var. Dolayısıyla geleneklerin yerini farklı bir takım şeyler alıyor şehirlerde.
Hocam Hıdırellez şüphesiz İslam geleneğine has bir uygulama değil. Yani İslam'da öyle bir telkin söz konusu değil, bir yönlendirici ritüellere ilişkin bir kanaat de söz konusu değil.
Değil, evet.
Ama Hıdrellez'i geleneksel olarak tırnak içerisinde ifadeyle idrak etmek isteyen izleyicilerimize ne tür bir anlayış, bir algı tavsiye edebiliriz?
Vallahi şu Hıdırellez bir defa senin de söylediğin gibi yani İslami bir şey değil kesinlikle. Bir defa bunu bilmek gerekiyor. İkincisi, Hıdırellez geleneğinde Hızır'a ve İlyas'a yüklenen o özelliklerin hiçbirisinin İslam'da yeri yok. Bunu bir defa bilmek lazım. Çünkü İslam'da bereketi, bolluğu, efendim esenliği veren tek güç Allah'tır. Allah'tan başka hiçbir varlık bereketin, bolluğun, esenliğin kaynağı olamaz. Bir defa bunu anlamak lazım. Bu çok önemli. Aksi olan şey şirktir kesinlikle. Yani bereketi, bolluğu tutup da bir başkasından beklemek, hani Allah'ı bırakıp da Hızır'dan, İlyas'tan, yok efendim işte yoldan geçtiği zaman işte o yollardan, hatta öyle Anadolu'da ilginç inançlar var ki mesela sabah erkenden kalkıyor insanlar, Hızır'ın ayak izlerini arıyorlar. Güya o ayak izlerine ayak adımlarını bastıkları anda güya bereket kendilerine gelecek diye düşünüyorlar. Bu inançların hiçbirisinin İslam'da yeri yok. Bunlar şirktir. Ayrıca duaları kabul eden, insanların bir şekilde dualarına icabet eden, insanların işte darda kaldıklarında, bol olduklarında her türlü çağrılarına cevap verebilecek olan yegane merci yine Allah'tır. Allah'ın dışında hiç kimse insanların duasını icabet edemez. İnsanların imdadına koşamaz. Yani ki Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Yani işte bana diyor dua edenin duasına icabet ederim diyor. Kullarım senden beni sorduklarında de ki diyor ben onlara çok yakınım. Dua ettiklerinde dualarına icabet ederim. Şimdi Cenab-ı Hak kendisini böyle tanımlıyor. Yani dolayısıyla duamıza icabet edecek Allah'ı bırakıp da başka bir takım varlıkları ön plana çıkartmak ya da onlara inanmak, bu yine Allah'a ortak koşmaktır. Yani bu yönüyle de Hızır ya da İlyas her kim olursa olsun bunlara yüklenen bütün bu anlamların İslam'la bir yeri yok. Bunlar İslam dışı şeylerdir. Hatta bunlar şirk inançlarıdır. Bunları bir defa böyle bilmek gerekiyor. Bunun ötesinde İşte 6 Mayıs gününü yahut da Mayıs ayının herhangi bir haftasını havaların ısınması, efendim ne bileyim işte yeşilliklerin artmasıyla birlikte bir piknik havası içerisinde görüp işte piknik yapmak, şey yapmanın, hatta bu piknik vesilesiyle ortamı bir sosyal bir dayanışmaya, şenliğe dönüştürmenin Hıdırellez inancından bağımsız olarak bunun gerçekleşmesinin İslam'a aykırı olan bir tarafı yok. Yani bunun da altını çizmek lazım. Ama Hıdırellez, tekrar söylüyorum, İslami bir şey değil kesinlikle. Bu Anadolu'daki folklorik bir gelenek. Zaten o folklorik gelenek olduğu için de çok farklı kültürlerden, dinlerden esinlenilerek elde edilen inanışlardan ve bir takım adetlerden oluşuyor Hıdırellez'le ilgili kutlamalar.
Dini bir temelli olmamakla birlikte sosyal buluşmaya ve birlikteliğe belki fırsat veren önemli bir gün olarak değerlendirmesinde fayda var.
Evet.
Anlaşıldığı kadarıyla. Hocam programımızın sonuna geldik. Ancak ben kısaca birkaç cümleleri ifade edecek olursam, eğer Hıdırellez Kur'an'da sözü edilen salih kişi ve yine Hazreti İlyas konusunda örneklendiriliyorsa, ilişkilendiriliyorsa herhalde Hıdırellez vesilesiyle yapılacak en iyi davranışlardan bir tanesi de salih kul ile Hazreti İlyas'ın misyonunun, mesajının doğru şekilde algılandırılması, hakkın yeri bulması açısından daha önemli bir sonuç.
Değil mi? Tabii canım, yani Kur'an'daki Hazreti İlyas'a kulak verelim.
Evet.
Yani o kendi toplumunu nelere çağırıyor, neye davet ediyor. Yani buna kulak verelim ve Hazreti İlyas'ın o mesajını kendimize temel bir, ne diyelim, rehber edinelim. Yani yapacaksak bunu yani yapalım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bu programda Hıdırellez konusunu konuştuk. Gelecek programda bir başka konu çerçevesinde tekrar buluşmak üzere.